Gelsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Normal P U B G Mobile.
Neyse kuzenim e, video çekiyor arkadaşlar. On, onun yanından gidelim, rahatsız olmasın. Biz videomuza devam edelim.
Arkadaşlar benim kuzenim şu anda video çekiyor.
Ha.
Bir dakika arkadaşlar, açılmasını beklerim. Ben tabii ki güncelleme yapmıştım. Tahmini sıfır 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 sıfır. Evet arkadaşlar. Ben biraz noobum çünkü önceden benim hesabım vardı ama silip geri yükledim, hesabım gitmiş. P U B G Mobile Lite ve P U B G Mobile de de şeyim arkadaşlar. Adım gün geçti. İsteyenler benim davet şey yapabilir. Neydi adı? Arkadaş olarak eklemeye çalışabilirler. Çünkü arkadaşlar ben e, büyük ihtimalle hemen evet derim. Hemen evet derim büyük ihtimalle arkadaşlar. Biraz sesini kısalım arkadaşlar. Çok yüksek gibi geldi bana.
Bu arada arkadaşlar hala hala video çekmemizi istiyorsunuz, tam on bin abone gelsin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu bu arada korkunç palyaço. Yakında korku
Arkadaşlar bu
şeyleri gel gelebilir arkadaşlar. Ama bu küçük bir ihtimal. Neden? Çoğu kişi korku şeylerini istemiyor ve sevmiyor.
dokuz yaşındayım.
Korkanlar da var arkadaşlar. Benim bir tane kuzenim var.
yirmi abone gelirse belki
Onun adı Furkan ve bana şey, o aslında korkunç palyaçoyu falan her şeyi öğretir bana aslında.
Rüyaymış lan bu. Rüyaymış. Ne oldu?
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar şu animasyonların devamı için
Videodayım karşıdaki. Biraz dikkatli oynar mısın? Biraz dikkatli oynar mısın? Şu anda ben video çekiyorum da. Arkadaşlar biraz dikkatli oynayacağım, yenmeye çalışacağım. Arkadaşlar yok ya, burada bir şey yokmuş.
durun arkadaşlar.
Boş. Arkadaşlar dedem de var. Şey ses çıkarıyor, biraz üzgünüm o konuda. Biraz ses çıkarıyor. Arkadaşlar kesinlikle efsane ya. Ben
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
arkadaşlar ku arkadaşlar kuzenim şey video çekiyordu. Onu bitirdi galiba. Burada bir şey olabilir arkadaşlar. Bu arada bir dakika.
Abi ya yeter artık video. Bu kadar video.
Sus sus sus. Arkadaşlar kuzenim geldi.
Silah bulamamışsın.
Arkadaşlar şu andalık silah bulamadım. Bura kötüymüş. Hemen geldim ama. Karşı tarafa da videoda olduğumu söyledim arkadaşlar. Çünkü dinlemiyor beni. Hep davet falan da gönderiyor. Bir tane Uzi buldum arkadaşlar. Uzi ile ben efsane oynuyorum biliyorsanız. Tabii ki de bilmiyorsunuz. Hiç oynamadım YouTube'dayken. Karşı taraftaki dik- dikkatli oynar mısın? Videodayım da. Evet, ar- evet arkadaşlar. Arkadaşlar galiba adam gördüm. Burada bir şey varmış. Atladık arkadaşlar. Arkadaşlar burayı su basmış. Oo, üç x dürbün. üç tane oldu. Oley. Bura güzelmiş arkadaşlar. Güzel şeyler varmış. Arkadaşlar arkadaşlar. Korktum birden. Uzi arkadaşlar. Hayır be. Hemen o yukarıya tekrar çıkmalıyım arkadaşlar. Bir tane Scar gördüm de. Scar'la ben aşırı iyi oynuyorum hatta. Öyle böyle değil. Ay yani M dört.
Arkadaşlar kuzenim konuşuyor. Kuzenim konuşuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar benim animasyon videoma da gelmeyi unutmayın. Söylüyorum.
Aa, şimdi hadi.
Büyük harfle aksiyon, büyük harfle ekipler ve küçük harfle pro. Hepsi ama hepsi böyle ayrı ayrı. Birleşik değil hepsi.
Arkadaşlar adam görmek istiyorum ya. Ama A V M'si olmasın. Arkadaşlar şurada bir şey görüyorum. Arkadaşlar sıfır leşim var ya. elli sekiz kişi kaldı, sıfır leşim var ya. Bu kadar da adamsızlık olur mu? Hiç adam yok. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenimi çağıracağım. İbrahim. Kuzenimi çağıracağım arkadaşlar. İbrahim. İbrahim. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar tekrar oynayabiliriz. İnternet gitti. Şu anda biz bağdayız. İbrahim. Kuzenimi çağırayım arkadaşlar. O da o da P U B G Mobile'de benden daha iyi normalde. O YouTube değil. on altı oldu arkadaşlar. Tekrar sıfır oldu.
Arkadaşlar karşı taraftaki ölüyor. Ben yerini bilmiyorum şu an onun. Şu anda ben de araba olsa giderdim yanına. Arkadaşlar kuzenim galiba bir şey izliyor. Videoda on, on üç dakika olmuş.
Arkadaşlar kendi videomu izliyorum. Arkadaşlar size de benim bir ekip var. Ekip. Videodayız ha.
Öldü arkadaşlar o. Konuşsana. Konuşur musun? Arkadaşlar anlamıyor galiba. Videodayız da dedik de. Onu da anlamadı galiba. Neyse arkadaşlar. Ben birazdan bunu göndereceğim YouTube'a. Arkadaşlar keşke P U B G Mobile'e şey getirseler, tank. Yani tankları sürebilsek. Bazı süs tanklar var ama sürülmüyor. Canım bile gitti. Arkadaşlar. Oha! Amık mıdır nedir midir? Takımla da diyorlar arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Daha anne arabanın içinden çıkmanı istiyor.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.